Merhabalar değerli Baba Programlar kanalı takipçileri. Yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyim. Bu videomuzda sanki böyle gelenek olmuş gibi, başka bir işimiz gücümüz yokmuş gibi N V D A'nın önce bir özelliğini tanıyacağız. Onun ardından o özellikle alakalı çok güzel iki eklenti göstereceğim sizlere. Ve bu eklentilerin bir tanesiyle, özellikle ilk göstereceğim eklentiyle e, resimleri incelemenizde ve e, Q R kodlarının üzerinde yazanları okuyabilmenizde sizlere yardımcı olacak çok muazzam bir eklenti tanıtacağım. Ardından yine küçük bir eklenti tanıtacağım ve bu eklentiyle de YouTube'da yabancı bir videoyu altyazılı olarak nasıl okuyacağımızı göreceğiz. Eklentinin temel amacı zaten bu. Geliştiricisi de bunu böyle söylüyor. Tabii siz farklı amaçlar için de kullanabilirsiniz ama ekranda akışlar için çok ideal bir eklentidir kendisi. Dilerseniz videomuza geçelim. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Videoyu beğenirsek beğenmeye basmayı unutmuyoruz ve sevdiklerimizle paylaşıyoruz ki onlar da bu minik özelliklerden başarılı bir şekilde faydalansınlar arkadaşlar. Hazırsanız içeriğimize geçelim. Evet, önce N V D A'nın madem bu iki eklentisini göreceğiz, Windows on O C R'la alakalı e, temel denemelerimizi bir yapalım ve ardından iki eklentiye geçelim. Şimdi arkadaşlar N V D A'da e, Windows'un on sürümüyle beraber, Windows on'la beraber gelen yerleşik bir O C R çözümü var. Bu O C R çözümü e, N V D A'ya çok güzel iliştirilmiş durumda. Tek bir klavye kısa yoluyla ekranın e, resmini çekebiliyoruz ve ek-, çektiğimiz ekranın resmini e, istediğimiz gibi inceleyebiliyoruz. Bu arada e, sadece ekran olarak düşünmeyin bunu. Geçen videomuzda şuraya kartını koydum, incelersiniz. N V D A'nın nesne dolaşım kipinden bahsetmiştim. O videoyu çok beğenmişsiniz. E, hoşunuza gitmiş anladığım kadarıyla. Fazla beğeni alan videolarından bir tanesiydi. Onunla ilişkili olarak aslında N V D A'nın nesne dolaşım kipi e, O C R'da da çok önemli. Zaten N V D A'nın birçok eklentisinde arkadaşlar. Sürükle bırak, drag and drop eklentisinde işte nesne dolaşımı ek-, e, önemli. O C R eklentilerinde nesne dolaşımı önemli. O yüzden nesne dolaşımını bilmeyen bir N V D A kullanıcısı birçok şeyden mahrum kalır. Bunu geçen videoda söylemiştik arkadaşlar. N V D A'nın N V D A yapılan özelliklerinden bir tanesi de N V D A'yı N V D A yapar. Dilerseniz önce O C R işlemimize, e, nasıl yapacağımıza bir bakalım. Önce Insert F bir yapalım. Ben, e, Reaper eğitimlerinde de genelde böyle yapar, e, yapmıştım.
Girdi ya sağ kont sağ kontrol.
Önce klavye kısa yoluna basıp onun ne işe yaradığını duyurma, e, üzerine daha akılda kalıcı olduğunu düşündüğüm için. Insert R yapıyoruz arkadaşlar. N V D A N yapıyor. N V D A R yapıyoruz.
N V D A artı R. Windows on O C R ile nesne sunucusunun konumunda optik karakter tanıma O C R işlemi yapar.
N V.
Zaten kısa yolu göstereceğim, kısa yol bu arkadaşlar.
A.
Ama şunu unutmamak lazım. Çok önemli bir bilgidir bu. Bence e, Windows on O C R'la N V D A'nın çığır açtığı noktadır bu. Diyelim tablarla ya da mouse'la herhangi bir yere ulaşamıyorsunuz. Ve O C R yaptığınızda orayı okuyabiliyorsunuz. O C R yaptığınızda birazdan deneyimleyeceğiz zaten ama siz üzerine geldiğinizde o web sayfası gibi sanal bir ekranda gösterecek size ekranı. Üzerine geldiğinizde boşluğa ya da Enter'a bastığınızda oraya tıklayabiliyor arkadaşlar. Normal e, Windows on O C R'la, Insert R ile, N V D A R ile yaptığımız e, taramada ekranın o kısmına tıklama denemesinde bulundurabiliyoruz N V D A'yı. Bu bence çok güzel bir özellik. Gelin bunu masa üstünde bir test edelim arkadaşlar. Şimdi e, Insert beş ile bir bakalım.
A liste ögesi odaklandı. S.
A'dayız. Şimdi Insert yukarı ok yapalım.
Masaüstü liste.
Masaüstü liste diyor. Şimdi bunun üzerinde bir N V D A R, yani Insert R yapalım.
Tanınıyor. Sonuç ver. Bu bilgiye bir yer. Dönüşü. Denetim. Chrome. Digital. Itıcız. Quentin C L. Gamercin. Studio.
Mesela stüdyo diyor.
Code.
Code diyor.
Edit.
Mesela kodun üzerindeyken boşluğa basalım arkadaşlar.
Code. O. C. O. Visual Studio Code.
Bakın beni üstüne getirmiş arkadaşlar. Eğer bu bir düğme olsaydı buna tıklardı. Tekrar deneyelim.
Mas, mas üst nesne yok.
Ee, tam masa üstünü tarayalım.
Tanınıyor. Sonuç ver.
En alta inelim.
otuz bir virgül sıfır yedi iki sıfır iki iki. bin dört yüz kırk iki. üç yüz yirmi C Güneşli. P aramak için buraya yazın.
Mesela aramak için buraya yazalım.
P, aralık, A, R, A.
Boşluğa basalım.
Arama pencere. Arama kutusu yazı.
Gördünüz mü arkadaşlar? Burayı açıyor. Arama kutusunu açıyor.
Görev çubuğu.
Burayı da kapatalım.
Mas.
Şimdi ee, daha güzelini göstereyim size. Şimdi diyelim ki önümüzde bir pencere var ve e, bu pencerenin, atıyorum bir web sayfasında bir şey okuyoruz, bir şey inceliyoruz. Bir resim var. O resmi nasıl tanımlayacağımıza bir bakalım. Yani resmin üzerinde ne yazdığını bir görelim.
Bu bilgisayar.
Örneğin şöyle bir şey yapalım. Fotoğraf şeklinde bir belge bulalım arkadaşlar. Bu bulduğumuz belgeyi Windows on O C R'la nasıl işleme sokacağımıza bir bakalım. Şimdi ben e, resimlerime gideceğim.
Bu bilgisayar. Öğe görünümü liste. A. Res.
E, burada resimlerimde benim iki bin yirmi yılında ödediğim bir tane fatura var.
Resimler. Fatura P N G.
P N G dosyası şeklinde ben bunu indirmişim. E, bu bir resim. Enter'a bastığımızda aslında bu bir resim arkadaşlar.
Fotoğraflar. Fatura P N G.
Şimdi normalde şöyle bir şey yapalım. Fatura P N G dediği yerde e, N V D A R yaptığımızda
Tanınıyor. Fatura P Evde Hayat ve Fatura P N G.
bakın.
Evde Hayat ve işlem detayı, işlem adı, fatura ve firma tahsilatları, gönderen, sekiz yüz alıcı, sekiz alıcı, Turkcell tutar, yüz yirmi tarih, on beş saat.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu bu şekilde okuyabiliyoruz.
Fotoğraf.
E, normal şartlarda. Hani fotoğrafın e, eğer metin varsa fotoğrafın üzerinde o fotoğrafı görüntüleyip O C R yaptırarak çok rahat bir şekilde fotoğrafı okuyabiliyoruz. Ama gelin bu tarz işlerimizi biz daha kolay yapalım arkadaşlar. Bir sonraki bölümümüze geçelim ve bu bir sonraki bölümde tanıyacağımız eklentiyle çok rahatlıkla bu işleri bu kadar e, çaba sarf etmeden, bu kadar kasmadan nasıl yapacağımızı görelim.
Mas.
Geçelim birinci eklentimize.
Arkadaşlar eklentimizin ismi CloudVision ve kendisini açıklamalar kısmına bırakacağım. Bu eklentinin amacı arkadaşlar e, bulut tabanlı bir O C R yapmak. Yani e, Windows onun kendi O C R altyapısını, kendi O C R motorunu kullanmak yerine bulut tabanlı bir O C R kullanıyor ve üzerindeki, e, üzerinde bulunduğumuz fotoğrafın ne olduğunu da bizlere nesne tanıma yöntemiyle söyleyebiliyor. Barkod okuyabiliyor arkadaşlar. Bu çok önemli. E, barkod okuyabiliyor ve e, daha birçok şeyi bu fotoğraf uygulamasıyla, O C R uygulamasıyla, eklentisiyle yapabiliyoruz Cloud Vision'la. Dediğim gibi açıklama kısmına linkini koydum. Gelin şu eklentiye bir bakalım.
N V D tercihler alt araçlar alt menü log dosyası kon Rapid Hong Kong araç ter ay kon nok girdi hareketleri D.
Önce araç tercihlerde girdi hareketlerine de bir girelim arkadaşlar.
Girdi hareket. Cloud Vision kapalı.
Burada CloudVision içerisine bir girelim.
Açık. It gives a description on how current navigator object or selected file in Explorer looks like visually. If you press twice quickly, a virtual view will open kapalı. Açık.
Şimdi bunu
N V D A Control Shift, klavye.
ben N V D A Ctrl Shift nokta yaptım bunu arkadaşlar. Bu şu demek.
Gives a description on how current navigator object or
E, nesne dolaşımının üzerindeki e, nesne hakkında sizlere bilgi verir, açıklamalar sağlar. İki kez hızlıca basılırsa açıklama tamponda görüntülenecektir. Yani sanal ekranda görüntülenecektir diyor.
kapalı. Son sonucu panoya kopyala kapalı.
Son sonucu panoya kopyalamayı da N V D A Ctrl Shift virgül yaptım arkadaşlar ben.
Aç. N V D A Control Shift.
Ee, benim tuş kısa yollarım biraz enteresandır. Siz de bunu e, kendinize göre uygulayabilirsiniz.
Sok kapalı. Çeşitli kapalı.
Ee, kısa yollarımız bunlar.
Masaüstü.
Şimdi arkadaşlar gelin bu eklentinin iki önemli e, kullanılışından bahsedeyim size. Şimdi diyelim ki bir web sayfasına gittiniz.
Google Google Chrome. Araması. Google Grafik.
Burada Google Grafik diyor mesela, tamam mı? Nesne dolaşımıyla bunun üzerine gelelim.
Arama sınırı Google Grafik.
Ctrl Shift N V D A nokta diyelim.
Nesne analiz ediliyor.
Nesne analiz ediliyor dedi. Bakın bize nasıl bilgiler verecek.
Analiz tamamlandı. Google yazı tipi, grafik, logo, sembol, tasarım, tipografi bir grup renkli daire.
Bir grup renkli daireymiş. Google yazıyormuş, tipografiymiş, tasarımmış, daireymiş. Şimdi örneğin e, bu üzerinde bulunduğunuz resmi, yani nesne dolaşım kipiyle üzerine geldiğiniz her şeyi e, bu şekilde okuyabilir arkadaşlar.
İleride grafik, ileride.
Örneğin hadi gidelim.
Yerine eten. Ben. Ana sayfa.
Getem'e gidelim. Bakalım Getem'in logosunda ne yapacak?
Link ana, Latin ve Braille alfabe, ileride, geride nesne yok. Alt nesne yok.
Ee,
Latin ve Latin ve Braille, Latin ve Braille alfabesiyle geter, ana iç, Latin ve ne?
tamam. Nesne dolaşım, nesneyi bir tarayalım. Ctrl Shift N V D noktayla bakalım ne oluyor.
Bilinmeyen, CloudVision sonucu, CloudVision sonucu belge, boş.
Bakın iki defa bastığım için belge olarak açıldı. Web tamponu olarak açıldı.
Getem. Boş, boş. Ekran görüntüsü, tasarım, küçük resim, metin, metin.
Ekran görüntüsü, tasarım, küçük resim diyor.
Ana ana içeriğe atla link.
Peki bir de şöyle yapalım.
İleride grafik, geride grafik, ana içeriğe atla. Link, Latin ve Braille, alt nesne yok. Nesne analiz ediliyor.
Şöyle yapalım. Üzerindeyken yapalım bir de.
Analiz tamamlandı. Getem logo, yazı tipi, ekran görüntüsü, tasarım, küçük resim grafik.
Evet, gördüğünüz gibi burada Getem logo diyor. Esasında bu arkadaşlar açıklama kısmına detaylıca yazmışlar ama biz yine burayı da hatırlatmak adına bunu da kullanalım dedik. Şimdi bu birinci kullanım arkadaşlar. Burada bu arada e, Cloud Vision'la şey yapabiliyorsunuz.
Masaüstü.
Tıpkı Windows on O C R gibi tüm e, en üst nesneye çıkıp Ctrl Shift nokta nokta Ctrl Shift N V D A nokta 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 diyelim.
Masaüstü, masaüstü pencere, üst nesne. File not spot, file not spotif, nesne analiz ediliyor.
E, en tepeye çıktık ve bekliyoruz nesnenin analiz edilmesini. Muhtemelen bunu yapmayacak ama ben size bunun nedenini şimdi söyleyeceğim.
M V, mikro. Bu bir.
Demin biz hatırlarsanız Windows on O C R ile çalışırken e, bir fotoğrafın üzerinde fatura incelemesi yapmaya çalışmıştık. Bakın gelin o faturayı bulalım.
Bu bilgisayar. Yerel. Resimler. Resimler. Fatura P N G.
Resimlerin içinde. Bakın faturanın içine falan girdiğim yok. Sadece dosyanın üzerindeyim arkadaşlar. Ctrl Shift N V D A nokta.
Analizing selected file. Analiz tamamlandı.
Analyzing selected file diyor.
Evde hayat var gönderen işlem adı fatura ve firma tahsilatları sekiz yüz seksen sekiz, sıfır, yüz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar faturayı bana başarılı bir şekilde okudu. Ctrl Shift N V D A virgül yaparsam sonuç panoya kopyalandı diye bir şey duydum arkadaşlar.
Sonuç panoya kopyalandı. Evde hayat var. Masaüstü.
Bunu gidip not defterine yapıştırıp burada inceleyebilirim.
Çalıştır X. Mas arsız no. Evde hayat var. Gönderen, işlem, sek, alıcı, sek, tut, alı, tarih, grafik kullanıcı arayüzü, metin, boş.
Bakın en altta da en altta da arkadaşlar en alt satırda da bunun açıklaması var.
Boş. Boş.
Diyor ki
Metin, ekran görüntüsü, yazı tipi, sayı. Grafik kullanıcı arayüzü, metin, uygulama, e-posta.
gördüğünüz gibi muhtemel olabilecek. Yani bu bunlar bunlar olabilir.
Not, kart bası, mas.
Bunlar gibi gözüküyor e, gibi düşünebilirsiniz bunu. E bir de arkadaşlar bir insan fotoğrafının üzerinde bir çalışma yapalım.
Bu bilgis. Cihaz. Öğe, gö öğe görünümü, resimler.
Şimdi hep metin mi tanıyacağız? Mesela
Bora Fırlangeç vesikalık J P G.
şunun üzerinde bir çalıştıralım.
Analizing selected file.
Bakalım buna ne diyecek arkadaş. Herhangi bir farklılığı olacak mı bir görelim. Bu arada J P G, P N G dosyalarını destekliyor arkadaşlar.
Analiz tamamlandı.
JPEG.
İs bir gömlek ile bir kişi insan yüzü, insan, giyim, gülümseme, duvar, erkek, çocuk, kapalı kameraya gülümseyen bir adam.
Kapalı kameraya gülümsüyormuşum ben arkadaşlar. Adammışım. <laughs> Öyle söylüyor. <laughs> Ben de onun yalancısıyım arkadaşlar.
Mas.
Şimdi bu eklentinin arkadaşlar en güzel yanı fotoğrafın üzerinde olmanızın yeterli olması. Demin masa üstünde bir hata vermişti ya, onun sebebi buydu. Çünkü masaüstü yani Windows Explorer modülündeyken, masaüstü ve klasör gezgini modülündeyken üzerinde bulunulanın bir dosya olduğunu, bir fotoğraf olduğunu varsayıyor. Ama web sayfası herhangi bir uygulama içi gibi yerlerde de üzerinde bulunduğu nesne üzerinde O C R yapma e, alanında çalışıyor. Mesela örneğin burada Chrome'un üzerinde Ctrl Shift N V D A nokta yapalım.
Geride nesne yok. A seçili değil. Geri dönüş. D üç V Chrome seçili değil. File not spotted. Nesne analiz ediliyor.
Bakın nesne analiz ediliyor dedi.
Analiz tamamlandı.
Herhangi bir şey yaptı mı?
Chrome grafik, logo, daire, grafik tasarım, yazı tipi, elektrik mavisi, renklilik, ekran görüntüsü, metin, tasarım amblem.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunun bile e, üzerindeyken bir şeyler tanımaya çalışıyor. Ama asıl güçlü olduğu yer herhangi bir fotoğrafın üstü, herhangi bir e, grafiğin üstü arkadaşlar. Bu başarılı olduğu yer. Şimdi bu tamam. Şimdi gelin diğer bir eklentimize geçelim. Bu eklentiyi zaten daha fazla anlatmaya gerek yok. Adam akıllı bunun ayarı da yok zaten doğru düzgün. Olay bu. Şimdi bir sonraki eklentimize geçelim ve dilerseniz YouTube videosunda altyazılı içerik izlemenin keyfine varalım arkadaşlar. Hadi buyurun. Evet arkadaşlar, bu bölümde, videomuzun e, son bölümünde sizlerle Lion Live isimli bir eklentiyi e, paylaşacağım. Bu eklenti arkadaşlar e, anlık olarak O C R yapıp sonuçlarını anlık olarak seslendirebilen bir eklenti. Ve bu eklentiyi yazan arkadaş demiş ki ya YouTube altyazılarını nasıl okuturuz, nasıl okuturuz? Hadi YouTube altyazılarını geçtim. Bir tane A V I video indiriyorum, film indiriyorum bir yerden. Çekiyorum torrent morent neyse artık. Ee, filmde altyazı var ama filmin görüntüsüne gömülü olduğu için ben bunu nasıl okuyacağım demiş ve böyle bir çözüm geliştirmiş arkadaş. Şimdi bu eklentinin ben basitçe ayarlarını göstereceğim ve daha sonra nasıl kullanacağımızdan bahsedeceğim. Şimdi N V D A menüsünde N V D A N yaparak tercihlerin içerisinde Lion Settings, bu eklenti İngilizce bir eklenti ama korkulacak bir eklenti değil arkadaşlar.
N V D tercihler alt men ayar kod nokta vocalize Lion setting Lion
Enter'a basıyoruz.
Lion settings interval seçim kutusu sıfır nokta bir kapalı.
Şimdi interval seçim kutusu diyor sıfır nokta bir diyor, kapalı. Şimdi arkadaşlar ben burayı e, kesinlikle sıfır nokta üçte bırakmanızı tavsiye ederim.
sıfır nokta üç.
E, neden? Çünkü üç yüz milisaniyede bir çekilen fotoğraf ya da interval ne kadar zamanda bir yapılsın, bu fotoğraf tanıma işi ne kadar zamanda bir yapılsın. sıfır nokta üç yani sıfır nokta üç saniye, bir saniyenin onda üç kadar üç yüz milisaniye gayet yeterli de bir e, süre. Çünkü hiç iki yüz milisaniyede, yüz milisaniyede, elli milisaniyede bir altyazı değişmez arkadaşlar. Ortalama saniyede bir değişir. üç yüz milisaniyede size hayli hayli yeter. Tab yapalım.
O C R liste Home screen.
O C R'yi nerede yapalım?
Navigator object.
Nesne objesinde mi?
Home screen.
Ee, ekranın tamamında mı?
Current window.
Açık pencerede mi? Geçerli pencerede mi?
Current control.
Geçerli kontrolde mi?
Whole screen.
Whole screen, ben e, tüm ekranda yap dedim. Tab yapıyorum.
Text similarity threshold, seçim kutusu sıfır nokta beş kapalı.
Şimdi text similarity threshold. Arkadaşlar bu da şimdi bir önceki resimle bir sonraki resim arasında çekilen iki resim arasında fark kontrolünü ne eşikte yapsın demek. Bunu eğer sıfıra çekerseniz arkadaşlar eklenti neredeyse hiç çalışmaz. Çünkü değişiklikleri algılamaz. Bunu en aşağıda bire çıkarırsanız arkadaşlar eklenti çok yoğun bir şekilde, agresif bir şekilde değişiklikleri algılamaya çalışır ve her bir değişikliği anında okumak üzere çalışır. Yani ekranda aynı metinler, diyelim ekranda iki satırlık bir metin var. Üstteki satır değişmiyor ama alttaki satır değişiyor. Siz bunu sıfıra çekerseniz hiçbir şey okumaz. bire çekerseniz üst satırı da sürekli okur. Siz bunu sıfır nokta beşte bırakacaksınız. O kendi ortalamasında e, sadece değişen satırları algılayacak gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bundan sonraki dört ayar arkadaşlar şöyle.
Crop pixel sıfır on above, seçim kutusu sıfır kapalı.
E, yukarıdan e, yüzde kaç piksel kırpayım?
bir sıfır yüz
Yüzde bir, yüzde yüze kadar kırpabiliyorsunuz.
Crop pixel sıfır on below, seçim kutusu sıfır kapalı.
Aşağıdan kaç piksel kırpayım?
Crop pixel sıfır on left, seçim.
Soldan kaç piksel kırpayım?
Crop pixel sıfır on right, seçim kutusu sıfır kapalı.
Sağdan kaç piksel kırpayım?
Tamam düğme.
Buna tamam diyelim arkadaşlar.
Basıl, masaüstü.
Şimdi bunun ne demek olduğunu ben size açıklayayım arkadaşlar. Ekranın e, eğer bu dört ayarda sıfır olursa whole screen yaptığınızda ekranın tamamını çekecek. Ama whole screen'deyken atıyorum yukarıdan yüzde elli, aşağıdan yüzde beş, soldan yüzde on, sağdan yüzde on kırptığınızda ekranın sadece o kırptığınız kısımlarını çekecek. Örneğin sadece alt yazılar ekranın alt kısmında ve iki satır halinde gözüküyor. Bu da ekranın aşağıdan yukarıya yaklaşık yüzde yirmisini kapladığını varsayalım. Siz o izlediğiniz videoyu tam ekran yaptığınızda yukarıdan yüzde seksen kırparsanız hem fotoğraf daha küçük çekilir, e, hem tam ekran boşu boşuna çekilir. Mesela yukarıda sağ üstte bir logo varsa sürekli o da e, fotoğrafa dahil edilmez. Dolayısıyla ekranın sadece alttan yüzde yirmilik bir kısmı okunur ve siz de rahatlıkla sadece altyazıya odaklanabilirsiniz gibi düşünebilirsiniz bu ayarları. Şimdi gelin bunu Barış Özcan'ın Scarecrow e, korku filminde, Scarecrow kısa filminde, korkuluk filminde bir deneyelim bakalım.
Çalıştır. H T T P S.
Gerçekten istediğimiz gibi çalışıyor mu? Şimdi ben bu videoyu açacağım arkadaşlar.
Masaüstü liste. Bu bilgisayar. Adsız.
Önce şu videoyu bir durdurayım.
Belge me.
Ee,
Creators, ben, a, ileri, ara düğme, ana sınır imi, da, ile, il, ile, kanal filigranı graf, banners, an, durak, sonraki, durak, odak.
Tamam, duraklattım arkadaşlar. Şimdi ben filmin yüzde doksanına gittim. Bu eklentiyi kullanabilmek için arkadaşlar bir kere C harfiyle altyazıların açık olması gerekiyor. Yani YouTube'un altyazıları ekrana basması gerekiyor. Ee, bunu da nereden anlayacaksınız? Shift Tab yapalım.
Oynat, K. Kanal filigranı düğmesi. Banner sınırı mi? Alternatif hesap. Anası, arama, duraklat, yirmi dokuz, sonraki, sürgü altmış ses düz, otomatik oynatma kapalı düğ, otomatik oynatma kapalı, altyazılar kullanılamıyor geçiş düğmesi basılı.
Tablarla gidelim. Bakın basılı diyorsa, basılı değil yaparsanız altyazılar gözükmez.
Basılı değil. Basılı.
Basılı yaparsanız altyazılar gözükür arkadaşlar.
Alt, o, dü, yirmi dokuz, sonraki, oynat, K.
Burada oynat düğmesine geleceksiniz arkadaşlar.
kırk, kırk, kırk dakika elli dokuz saniye, kırk bir, kırk bir dakika dokuz saat, kırk bir dakika, duraklat, K. kırk ses,
Tamam. Bu sesi kısalım biraz.
yirmi ses düzeyi, yirmi ses düzeyi.
yüzde yirmi ses düzeyi olsun. Şimdi arkadaşlar videoyu F harfiyle bir tam ekran yapalım. Bu arada tam ekran yaptığınızda e, inceleme şey tarama kipine geçiyor odak kipinden.
Tam ekran. Tarama kipi. İleri, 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 daha sonra paylaş menü, kanal, duraklat, K, düğmesi.
Duraklat düğmesine basıp odak kipine geçelim.
Odak kipi.
Şimdi arkadaşlar e,
Lion Started. Creators for
Alt Shift L ile Lion eklentisini başlatıp durdurabiliyoruz. Eğer e, Golden Cursor gibi ya da işte e, WinWizard gibi eklentiler kullanıyorsanız bu klavye kısa yolları çakışabilir. Bunu da değiştirebilirsiniz. N V D A kullanıcılar bunun nasıl olduğunu biliyordur. Şimdi videoyu boşlukla başlatacağım arkadaşlar ve bizim için altyazıları ne kadar rahat bir şekilde okuduğunu kendi gözlerinizle, kulaklarınızla görüp duyun.
I love chaos.
Duraklat, K. Kaosa bayılıyorum.
What do you want from me?
Benden ne istiyorsun?
What do you want from me? What can you give me? Nothing.
Hiçbir şeyi, şeyi, hiçbir şeyi.
You're human.
Sen insansın.
You can only destroy. You will create harm and mischief and shed blood all over the world.
Sen sadece zarar ve hasar verirsin ve tüm dünyada kan dökersin.
Simply because you feel fear.
Sırf korktuğum için.
You're lying.
Yalan söylüyorsun.
I'm not.
Ben yapmam.
I'm not. You are weak.
Sen zayıfsın.
I'm right here with you.
Seninle birlikte olacağım.
Until you die.
Sen ölene kadar. Korku hissediyorum, tabii.
I feel fear. Sure. But I can kill my fear.
Ama korkularımı öldürebilirim. Silah sesleri. Oynat, K.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ister Türkçe altyazılı ister e, yabancı altyazılı A, e, alt N V D A L ile de eklentiyi kapatalım.
I, Creator. Lion Stop. Masaüstü.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ister altyazılı film izleyin, ister altyazılı eğitim izleyin. Bu şekilde N V D A'nın Lion Live eklentisini kullanarak başarılı bir şekilde altyazıları okutabilirsiniz. Yeter ki tam ekran yapın ve e, videonun keyfini çıkarın. Alt N V D A L ile de Lion'ı etkinleştirip Filminizi izledikten sonra Alt N V D A L ile Lion'ı devre dışı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle N V D A'nın temel bir özelliğini gördük. E, O C R özelliğini. Onunla bağlantılı olarak iki tane de eklenti inceledik. CloudVision ve Lion Live eklentisini inceledik. Bir sonraki videomuzda anlatmamı istediğiniz ya Baba Programlar kanalında şu da olsun dediğiniz herhangi bir şey varsa onları da benimle paylaşırsanız bu kanalda sizlerle paylaşabilirim. Bu videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olun ve paylaşmadıysanız gidin paylaşın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.